Eğitim ve Eğitimcinin kanalı Hocam Bilir kanalına hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere güzel bir haberim var. Umarım mutlu olacaksınız. Uzman öğretmen 2022-2023 uzman öğretmen maaş farkı yattı mı? Ne zaman yatacak? İşte son durum. Uzman öğretmen maaş farkının ödeneceği tarih için yıl sonunun gelmesiyle beklentiler Aralık ayına yöneldi. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğretmenlik kariyer basamakları yazılı sınavı sonuçlarının açıklanmasıyla takvimde güncelleme yapıldı. Duyuruya göre kesin sonuçların 16 Aralık'ta açıklanmasının ardından sertifikalar Aralık sonunda düzenlenecek. Sınavdan başarıyla geçen öğretmenlerin maaşlarında ise artış yaşanacak. Meslekte 10 yılını dolduran ve uzman öğretmen olmak isteyenler ile uzman öğretmen derecesinde olup baş öğretmen kademesine geçmek isteyenler maaş hesaplamalarına başladı. Peki uzman öğretmen maaşı ne kadar olacak ve ne zaman yatacak? İşte o konu hakkında bilgiler. 2022-2023 uzman öğretmen maaşları ne kadar sorusu gündemde yer almaya devam ediyor. Öğretmenler kariyer basamakları kapsamında sınavına katılım sağlayarak başarılı olan 422.368 öğretmen maaş farkını alacak. Uzman öğretmen maaş farkı hesaplaması yapılırken en yüksek devlet memuru aylığı 152. maddede yer alan oran uygulanacak. Maaş farkının ise sertifikalar verildikten sonra yeni yılda yapılması bekleniyor değerli arkadaşlar. Uzman öğretmen maaşları ne kadar olacak? Uzman öğretmen maaş farkı hesaplaması yapılırken en yüksek devlet memuru aylığı 152. maddede de yer alan oran uygulanmaktadır. %20 gelir vergisi uygulanırsa uzman öğretmen tazminatı 507.07 TL olarak uygulanmaktadır. Meslekte 10 yılını doldurmuş ve uzman öğretmenlik sınavına katılarak başarılı olmuş öğretmenler derece atlayacak. Bu durumda 10 yıl görev yapmış bir öğretmen 11.819 TL maaş alırken uzman öğretmen unvanına sahip olan öğretmenler ise 13.161 TL maaş almaya başlayacak. Uzman öğretmen maaş farkı ne zaman yatacak? Uzman öğretmenlik maaş farkı ödeme tarihlerine ilişkin bir açıklama henüz yok arkadaşlar. Ancak sertifikalar verildikten sonra ödemelerin yapılması bekleniyor. Konuyla ilgili açıklamalar internet sitesinde yayınlandıktan sonra ben de sizlere haberi ulaştıracağım arkadaşlar.
Sertifikalar ne zaman verilecek peki? Milli Eğitim Bakanlığı tarafından illere gönderilen yazıya göre sınav sonuçlarına itirazlar 25 Kasım 1 Aralık arasında alınacaktı. Sınav sonuçlarına itirazlara ilişkin değerlendirmeler 15 Aralık'a kadar yapılacak. Kesin sonuçların 16 Aralık'ta açıklanmasının ardından sertifikalar 20 Aralık'ta düzenlenecek arkadaşlar. Evet, bugünkü haberimiz bu kadardı. Eğitimle ilgili, eğitimci ile ilgili haberlerin devamı için Hocam Bilir kanalına abone olup videoları beğenip videolara yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.